Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte A101 kapıda her yerde var mı sorusuna bu videomuzda yanıt verip detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. A101 kapıda tabii ki A101'in bulunduğu her kısımda, her bölgede bulunmaktadır. Eğer A101 market varsa ve burada da kapıda hizmeti sunuluyorsa A101 kapıda her yerde bulunmaktadır. A101 kapıdanın adresinize sipariş getirip getirmediğini öğrenmek için üye giriş yapıyorsunuz. Adresinizi seçiyorsunuz. Eğer adresinize getirim varsa buradan kolaylıkla takibini gerçekleştirebilirsiniz. Dediğimiz gibi A101 kapıda her yerde A101 mağazaların bulunduğu her yerde hizmet veriyor. Bunun takibini de bunun öğrenmesini de adres seçerek yapabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.